İçel T V ekranlarından herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Mersin il geneli ve ilçelerindeki hava durumu tahminlerini aktarmak için yeniden sizlerleyim. Peki Mersin il genelinde ve ilçelerde sıcaklık değerleri nasıl olacak? Yükselişe geçeceği bilgisi verilmişti ve bu haftada yine Mersin il geneli ve ilçelerde sıcaklık değerlerinde yükselişler görülürken gece saatlerinde de düşüşlerden yine etkilenecek diyoruz ve devam ediyoruz. Mersin il genelinde parlak güneş ışığı ile birlikte otuz bir derecede. Gece saatlerinde yol çoğunlukla açık ve yoğun olarak etkisini sürdürecek, lakin sıcaklık değeri yirmi bir derecede hakim olacak ve yarınsa bol güneş ışığıyla birlikte sıcaklık etkisini otuz bir derecede hissettirecek. Ve hemen Anamur'a bakıyoruz. Anamur'da gün içerisinde bol güneş ışığıyla birlikte otuz bir derecede. Gece saatlerinde sıcaklık değeri parçalı bulutlu olarak devam ediyor olacak ve sıcaklık etkisi yirmi bir derecede. Yarınsa puslu bir havayla birlikte sıcaklık değerinin yükseldiğini görebileceğiz. otuz dört dereceyle seyredecek. Aydıncık gün içerisinde bol güneş ışığıyla birlikte otuz iki derecede. Gece saatlerinde parçalı bulutlu yirmi derecede olurken yarınsa yine puslu bir havayla otuz dört derecede olması tahmin edilen sıcaklık değerlerinden. Ve bir sonraki ilçemiz Bozyazı'ya dönüyoruz. Bozyazı gün içerisinde bol güneş ışığı alacak ve sıcaklık etkisini otuz bir derecede hissettirecek. Gece saatlerinde parçalı bulutlu yirmi bir derecede olurken yarın yine etkisini puslu bir havaya bırakacak ve sıcaklık etkisi ise yine yükselişle birlikte otuz dört dereceyi gösterecek. Ve bir sonraki ilçemiz Mut'ta ise gün içerisinde en yoğun ve en çok yüksek olan sıcaklıkla birlikte otuz yedi derecede olması tahmin ediliyor. Ve gece saatlerinde parçalı bulutlu on sekiz derecede olurken yarınsa puslu bir havayla sıcaklık etkisini otuz dokuz derecede hissettirecek. kırka dayanan sıcaklık etkisi yine yükselişte olacak bu hafta sonuna kadar. Günler bol güneş ışığıyla birlikte yirmi dokuz derecede. Gece saatlerinde açık havayla birlikte on dokuz derecede olacak ve yarınsa puslu bir havayla sıcaklık etkisini yine yükseltecek ve otuz bir derecede devam ediyor olacak. Silifke gün içerisinde parlak güneş ışığıyla birlikte otuz iki derecede. Gece saatlerinde parçalı bulutlu yirmi bir derecedeyken gece saatlerinin ardından yarın yine puslu bir havayla otuz dört derecede yükselişe geçecek ve Erdemli parlak güneş ışığıyla birlikte otuz derecede olacak. Gün içerisindeki sıcaklık değeri yüksekken gece saatlerinde yirmi iki dereceyle parçalı bulutlu ve yarınsa yine bol güneş ışığıyla birlikte otuz bir derecede olması tahmin edilen sıcaklık değerlerinden. Tarsus gün içerisinde parlak güneş ışığıyla birlikte otuz bir derecede. Gece saatlerinde çoğunlukla açık yirmi bir ve yarınsa bol güneş ışığıyla birlikte otuz bir derecede olması yine tahmin edilen sıcaklık değerlerinden. Mersin il geneli ve ilçelerindeki hava durumu tahminlerini aktardım. Evde kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.